Büşra ve Azra hazır. Bizler de hazırız. O halde şimdi onlar için final etabının 4 harfli lingo kelimesi ekrana gelecek. Eğer takıldıkları bir yer olursa mutlaka pas diyecekler. Ben de hatırlatırım. Bol şanslar diliyorum. Hadi buyursunlar. E ile başlar.
Erik, Erik.
Hemen denedik.
Esen, Esen.
Esen, E-S-E-N.
Pas.
Pas dedik. Tamam. Hadi türetiriz. O ile başladı.
Orak, Orak.
Orak deneyelim.
Olta, Olta.
Olta gelsin bakalım. O, L, T, A.
Oluk, Oluk.
Oluk hemen denedik efendim. Ne kullanmadık?
Olum,
Olum deneyelim.
Olum.
O, L, U, M. Sözlüğümüzde yoktu. Oleymiş. Geldi V ile başlıyor.
Vale, Vale.
Hemen denedik. Vale.
Vida, Vida.
Vida olabilir mi? Çok güzel. Nasıl bir kelimedir bu?
Vira, Vida.
V, I, R, A. Vira olabilir mi? Ben yardımcı olduğumu düşünmüyorum. Nasıl bir kelimedir o dedim sadece.
Ben az önceki kelime oley de sözlükte yoktur diye söyledim. <laughs>
<laughs> Yalnız hani ister istemez ecza kelimesinin gelmemesi birazcık beni üzdü. Bazen çok yakınımızda, yöremizde kelimeler olunca iş hayatımızdan, meslekten iyi yakalanamayabiliyor ama neticede efendim biz bu vira kelimesini yakaladık.
Evet.
Ve yarışma boyunca kasamızda biriktirdiğimizin yarısı olan 5725 liraya ulaştık. Birazcık süre harcamış gibi görünüyoruz ama 5 harflerde hızlanırız arkadaşlar. Biraz da hızlı türetelim olur mu kelimeleri? Ben de hızlandıracağım. Hadi o zaman şimdi Büşra ve Azra için final etabının 5 harfli lingo kelimesi gelsin. Bakalım ilk harfi neymiş? K ile başlar.
Kaide.
K-A-I-D-E.
Kaide.
Kaide.
Kirve, Kirve.
Kirve gelsin. K-I-R-V-E. Kirve.
Kemer, Kemer.
Hemen gelsin bir kemer bize yardım eder mi?
Pas.
Pas dedik. Geldi yeni kelimemiz D ile başlıyor.
Dünya, Dünya.
Hadi dünya yardımcı ol bize. Güzel.
Döner. D-Ö-N-E-R.
Döner gelsin. Neden olmasın? <laughs> Döner gelsin'i çok içten söylemiş olabilirim. Sütlaçla başlayan serüven dönerle devam ediyor. Ve efendim 32 saniye kala döneri de yakalamış olduk. Böylece Büşra ve Azra yarışma boyunca kasalarında biriktirdikleri 11.450 liraya ulaştılar. Süremizi pek 4 harfli kelimede biraz fazla harcadık ama 6 harfli kelimeyi rahatlıkla bulacağımızı düşünüyorum.
Evet.
Biraz daha hızlı türetelim mi bunu beraber? Efendim bulacağız, hiç merak etmeyin. Şimdi Büşra ve Azra için final etabının 6 harfli lingo kelimesi ekrana geliyor. Hadi buyursunlar. A ile başlar.
Abide değil.
A bir D biraz kısa kalacak gibi. Sorun yok, geliyor yeni kelime. Geldi buyurun. V.
Pas.
Diyemiyoruz, bir tane söylememiz lazım.
Varil. V-A-R-İ-L.
Varil dedik. Peki varil gelsin. Geliyor yeni kelimemiz. H ile başlar.
Hediye. H-E-D-İ-Y-E.
Hadi gelsin hediye.
Hostes. H-O-S-T-E-S.
Hostes. H-O-S-T-E-S. Ne olabilir?
Hortum.
Hortum duydum.
H-O-R-T-U-M.
Hortum duydum. Hortumu duydum efendim. Süre bitti mi bitmedi mi bilmiyorum ama biliyorsunuz Lingo Türkiye'de bir kural vardır. Ben kelimeyi duyduysam o kelime geçerlidir, öyle değil mi arkadaşlar?
Evet.
Hortumu duyduk ve Büşra ve Azra altı harfli lingo kelimeyi bilmiş oldular. Tebrik ediyorum arkadaşlar. Yarışmamızın çok net bazı objektif kuralları var arkadaşlar.
Teşekkür ederiz.
Hortum kelimesini de duyduk. <laughs> Ve böylece yarışma boyunca kasamızda biriktirdiğimizin iki katı olan 22.900 lirayı kazandık. Tebrik ediyorum bir kere daha.
Teşekkürler.
Beni biraz yordunuz ama canınız sağ olsun. <laughs> Şu son anlar biraz hızlı geçti. Oh. <laughs> Neler söyleyeceğiz? Buyurun.
Ben buraya kadar geleceğimizi hiç düşünmüyordum. Yani en son bizi koltukta oturuyorduk. Lingo Türkiye'yi izliyorduk hani.
Bir anda finaldeyiz şu an.
<laughs> Bir anda buradayız.
Gerçekten inanması güç.
Evet.
Simülasyonda gibiyiz.
<laughs> Finaldeyiz.
Hala heyecanım gitmedi.
Evet, ben aynı hala titriyorum şu an.
Arkadaşlar gerçekten efendim. Yani normalde yarışmacılarımızın zamanla heyecanları azalır ama Büşra ve Azra son ana kadar heyecanlarını tuttular. <laughs> Ama buna rağmen günü kazandınız.
6 harfli lingo kelimeyi yakaladınız. 22.900 lira kazandınız. Bence ve ayrıca bence çok keyifli zaman geçirdim.
Evet.
Evet, bence de. Önemli olan da buydu.
Daha da ne olsun?
Evet, evet.
Ne güzel. Mutluysanız şu an biz de mutluyuz arkadaşlar.
Çok mutluyuz. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Efendim umarım sizler de ekranlarınızın başında keyifli bir gün geçirmişsinizdir. Biliyorsunuz az önce de söyledim. Kelimeleri ben duyduğum zaman biz onu hep olmuş, bilinmiş sayarız. Ne de güzel oldu. Elimizde boş gitmedik. Sizleri de buraya bekleriz. Siz de belki de bir anda evde seyrederken önümüzdeki bölümlerde burada olacaksınız. Şu aşağıdaki telefon numarasından yahut iletişim adresinden lütfen başvurun. Gelin burada keyifli zaman geçirelim. Ayrıca trt1 ekranlarından ayrılmayın. Yayınlarımız ana haberle birlikte devam edecek. Arkadaşlar sevdiklerinizden hep güzel kelimeler duyacağınız bir hayatınız olsun.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, görüşmek üzere.